Gençler tatlı yiyelim tatlı konuşalım dedi. Cami cemaatindeki hayırseverler harekete geçti. Bosna Hersek'in kuzeyindeki Maglaj şehrinde bulunan Yusuf Paşa Kurşunlu Camii'ne bir buzdolabı getirildi. İçine namaz sonrası muhabbeti daha da tatlı kılacak çeşit çeşit ikramlıklar konuldu.
Da je bilo jedno lijepo iznenađenje i lijepo osvježenje za naš džemat, za našu džamiju i svakako i za naše džematlije grada Maglaja.
Bu cemaatimiz için güzel bir sürpriz. Hepimizi ferahlatan bir jest. Gençlerimizin güzel bir fikri ülke genelinde de tek örnek olduğunu düşünüyorum.
Ovo je jedna bila lijepa ideja naše omladine koja je aktivna, radi.
Buzdolabının içinde meyve suları, dondurmalar, çikolatalar var. Haliyle namaz sonrası buzdolabına ilk koşan da çocuklar.
Zanimljivo, a i s jedne strane je to dobro da se privuklo još više ljudi u džamiju.
Camide buzdolabı ilginç ama daha çok insanın camiye gelmesi için de iyi bir şey. Tabii çikolata yemek de güzel.
Ferahlatan, ağızları tatlandıran ikramlıklar sayesinde hem cemaatin yüzü gülüyor hem de buzdolabının alınması için bağışta bulunanlar hayır duası alıyor.
Jako pozitivan odjek ovog jednog hajra.
Bu hayrın olumlu dönüşü olması beni mutlu ediyor. Fikir sahibi gençlerimiz de yenileri için sürekli çalışıyorlar.
I evo oni se na tome ne zaustavljaju, znači omladina ide dalje i iz akcije u akciju, kao i mi što smo evo kroz čitav ovaj period.
Hayırlı bir işin parçası olmak hepimize huzur ve neşe veriyor.
1560 yılında inşa edilen Yusuf Paşa Camii, Osmanlı döneminin bölgedeki en önemli eserlerinden biri. Bosna Savaşı'nda tahrip edilen caminin restorasyonunu Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA yaptı.